Oğlum çok iyi lan.
Benim araba kayıyor.
Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar CarX Drift Racing'de BMW F30 moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda kim var? Mert Atacan ve Berkay Karasuş var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Berkay'ın arabasına hasta oldum. Hatta videodan sonra gideceğim, kendi arabamı bırakacağım. Aynı onunki gibi yapacağım. Hatta Ünal Turan'ın bir arabası vardı, bilenler bilir. Siyah renkte, jantları bu şekilde. Tam bana onu andırdı. O da hatırladı zaten. Mert var. Mert'in jantları modlu jant, yani başka bir jant kullanıyor işte. M539 jantı var. O yüzden bana farklı gözüküyor işte. Kötü duruyor biraz ama kendisine bayağı güzel duruyor yani resimlerde falan.
Aynen.
Arkadaşlar modun linki Discord sunucumuza gelip Discord'dan indirebilirsiniz. Mod da Mert yaptı. Kanka eline sağlık.
Sağ ol kanka.
Şuradan F'ten çıkalım. Berkay, herkes müsait değil mi?
Aynen aynen.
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 Tamam, çıkalım. Abi Berkay'ın araba efsane bak. Kanka videoda görürsün, mükemmel gözüküyor.
Tamam, izleyeceğim.
Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Eğlenceye tam gazlamam. Önümü göremiyorum sağ olsun. Berkay full duman atıyor adam.
<laughs>
Dumanında kayboldu. Verin kanka coşkuyu.
Ya mod çok güzel oldu ya. Ama ön tarafı çok güzeldi. Arka tarafını yani BMW gerçekten böyle bir şey yapmışsa kötü olmuş bence.
Şey olarak mı? Tampon olarak mı?
Aynen.
Ha, içeriden göstermeyi unuttum. İçeriden de bu şekilde. İbreler çalışmıyor. Bu da tekstür şeyinden dolayı mı? Hani istese yapardı Mert.
Çizim yoktu.
Çizim yoktu değil mi? Aynen.
Çizim yoktu. Aynen. Aldığımız modda çizim yoktu.
Ama Mert bir mod yapıyor şu anda.
İbre çizimi.
Hani mod paylaşılmayacak. Kendine özel dolu dolu bir mod yapıyor. Her şeyi tam takır çalışacak. Efsane böyle. Rakibinin Türk Hava Yolları oldu. Mükemmel bir mod yapıyor. Videosu gelecek ama paylaşmayacak. Buradan bunu söyleyeyim. Hani bence mükemmel bir şey geliyor. Hani videosu da çok...
Yani bundakiler gibi böyle alıp kullanmayacağız.
Aynen öyle, adam her şeyini yapıyor.
Yani vermeyeceğiz. Yani her parçasını değiştirebileceğiz yani.
Adam yapıyor ya.
<laughs> Sen
Yapıyorsun
Helal olsun.
de LFS'de yapıyorsun.
bu sporu Mert.
Sağ ol. Berkay da LFS'de döktürüyor yani.
Aynen öyle. Hatta Berkay'la çektiğimiz videoyu izlemeyen varsa diyeceğim de.
Estağfurullah.
Mesela geçen şimdi şöyle şöyle bir şey oldu. Videoları aynı gün çektiğim için. Tofaş Kartal'da şey diyorum. FD6'dan önce çekmişim. Diyorum ki arkadaşlar yakında FD6 videosu çekeceğim diyorum. Halbuki FD6 videosunu atmışım, ondan sonra yayınlıyorum onu.
<laughs>
<laughs> Zaten Discord'a geldikleri zaman görselleri, fotoğrafı.
Aynen, fotoğraflardan anlayabilirsin zaten.
Aynen.
EK9 videosu yayınlamış mıydım bilmiyorum ama yakında bir EK9 videosu gelmiş olabilir. Veya çoktan izlemiş de olabilirsiniz, bilmiyorum.
<laughs> Berkay
İzlemediyseniz yukarıdaki kartlarda vardır belki.
Ah be.
Videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sizin beğenileriniz bizim için çok önemli. Yorumlarınızı da mutlaka belirtin. Yapıştır kanka.
Aa, adam takla attı.
Oo.
Ne oldu lan sana?
<laughs> Takla attı resmen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Configuration'dan sana ayarlamadım. Ha bu arada bu modun içine şey de koyalım Mert. Unutturma. Configuration'ın resmini alıp koyalım. Hani insanlar jantı lastiği tam oturturabilsin.
Aynen ya. Aynen. Zaten yeni modlardan jantlarla beraber geldi.
Aynen.
Daha hızlı olacak.
Kanka siz biraz önüme geçsiniz de önümde birkaç kişi anlasın.
Geliyorum.
Adamın araba şekil ya. Of, tamponumu şey yaptı.
Öpücük aldım.
<laughs> Al al al. Oo.
Bir 360 atar mıyız?
Atalım mı?
Ben atacağım. Şeyli dikkatli gelin de. Şu virajdan sonra atarım. Of, açıya bak, açıya bak. Araba var ya sıfır tam şey oldu yani, tam yan oldu. Ama devamını getiremedim. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. S2000 videosunda da söylemiştim. Onu izlemeyenler varsa yumuşak G'ye basarak karakteri götürüp getirebilirsiniz. Yani ben karakter kapalı oynuyorum. Çünkü bakayım içeriden direksiyonu tutmuyor büyük ihtimal. Yok tutuyormuş da tam oturtturamamışız gibi bir şey olmuş. Kapatın en iyisi. Gerek yok yani. Ben tüm oyunları öyle oynuyorum. Yani LFS'yi de öyle oynuyorum. Karakterin kollarını görmeyi sevmiyorum. Bilmiyorum. Kendi zevkim tabii de.
Böyle daha güzel gözüküyor bence.
Pardon.
Karakterin şeyleri olunca mı? Elleri olunca mı?
Yok böyle daha güzel yani karakter.
Aynen ben de öyle keyif alırım. Ben de karaktersiz kullanıyorum. Birazdan duralım da birilerinin etrafına Mert'in etrafına falan drift yapalım.
Tamam.
Ya <clears throat> aslında
8 de çizebilirim aslında.
360 atayım mı? Ya da vazgeçtim.
At at. Atabileceksen at. Ben atacağım. De yol bitiyormuş lan ama attım yine de.
Az önce attım, sen görmedin ama.
Ben de seninle aynı anda attım.
aynen benim önümde attı. Tamponu mu aldın?
<laughs>
Kaputu da şey bagajı da alsaydın.
Elimizde kalır diye almadım.
Satarsın ya bu BMW parça.
Kanka artık şey yapalım mı? Bir yere geçip şöyle bir 8 show 0 show falan yapalım mı?
Tamam.
Bir tur daha atalım o zaman. Bir tur daha atalım, hem 360 falan yaparız. Yine pitin oraya geldik mi şey gireriz. Başladığımız yer vardı ya, otopark gibi. İftar çadırlarının olduğu yer.
Aynen.
Orada şey yaparız.
<laughs>
<laughs> Mangal yaparız orada.
Oğlum oruçluyum, çok da acıktım ya. Allah bu arada tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. Oruçlu varsa. Geçen Kartal videosunda şey almışız. Neydi onun adı? İnsanlar videoyu yani sonuna kadar izlesin diye. Melih de benle dalmışız. Melih'e dedim ki WhatsApp'tan yazdım. Kanka dedim şu videoyu dedim ki yani şey yaz, yorum yaz. Senin yorumunu sabitleyeyim falan. Hep ben yapıyorum. İnsanların dikkatini senin hani başka bir yorum dikkatini çeksin diye sen yaz dedim. Yorumda da şu yazıyor. Arkadaşlar çayınızı, kolunuzu, cipsinizi alın. <laughs> Videoyu sonuna kadar izleyin diyor. Ramazan gününde onu şey yapmışız.
<laughs>
<laughs> Hiç de şeyimiz yok ha, aklımızda yok.
Oo. Ya atölyeye mod yükleyin diyorlar da.
Atölyede var mı bu şey?
Evet.
CarX'in modları var mı?
Hayır.
Mesela diğer modcular yüklüyor mu yabancılar?
Yok. Aa, hiçbir mod yok şu an.
Oğlum gerek yok o zaman. Kimse kullanmıyorsa gerek yok. Discord'dan veriyoruz zaten.
Hayır yani hiç kimse yüklememiş.
Aynen, yabancılar yükleseydi biz de yüklerdik. Şurada bir 360 vuruyorum.
Ben baktım da değişik bir yükleme sistemi var.
Vuramadım. Of ne geldim be Berkay.
Bir gelişimiz oldu.
<laughs> Aha takla attı.
Bir de gelişimiz.
<laughs> R yap, R yap, R.
<laughs> Nazar değdi. Nazar değdi.
Oha.
Oha.
<laughs>
<laughs> Oho. Ama o sürücü öldü.
Oyun keyifli ama değil mi Berkay?
Sürücünün parçası kalmadı.
Sen de yeni yeni başladın oyuna.
Valla ben de yeni başladım ama sarıyor ya.
Aynen aynen, vakit geçirmek için bir hele Ramazan'da falan. Ben ne dedim arkadaşlar?
Buradan içeri doğru gel.
Aynen içeri doğru gelin. Ben ne dedim? Ramazan'da size çok güzel vakit geçireceğiz diye söylemiştim. Yani modları indirip siz de oynayabilirsiniz. Ya şu korsan...
Güzel yana multiplayer.
Aynen aynen. Şu korsanla oyun hakkında yazanlar falan oluyor. Modu yaptım gelmedi işte oyunum korsan. Korsan için bir şeyler yapın. Sonra işte yok oyunum mobil. Mobil de aktarın. Arkadaşlar şu an sadece gördüğünüz gibi bilgisayara yapabiliyoruz. Ki mobile de yapmaya gerek duymuyoruz şahsen hani. Mobilde biz oynamıyoruz çünkü. Şurada duralım. Mert gel, etrafında drift yapayım. Dur sen Mert. Berkay neredesin kanka?
Geliyorum, ben yanlış girmişim.
Okey. Gelirsin değil mi? Ben etrafında drift yapayım Mert'in.
Geliyorum geliyorum.
Sen o sırasını.
Ben de lastik yakıyorum.
Dur da istiyorsan ses karışıklığı olmasın, dur bekle. Etrafında drift yapayım.
Aha.
Polka yapabilir miyiz bunda? Gel polka deneyelim.
Yaparız. Deneyelim.
Geniş bir alana gel, şuraya gel biraz daha. Kanka iftar çadırlarının oradayız, gelirsin.
Geldim.
Kanka kameradan dolayı gözükmüyor burada. <laughs> Allah. Kanka siz ne yapın biliyor musunuz bak.
<laughs> Rama.
Mert gel. Mert gel, benim gibi burada dur gel. Burada dur benim gibi. Tam dümdüz dur burada. Dur dur böyle dur. Dümdüz dur. 8 çizeyim etrafınızda. Kanka sen de geç. Sen de önüne geç birazcık.
Tamamdır.
Hani aynı hizada olun.
Tamam ben geri geleyim tam o yavaş.
Tamam sen geri gel. O da düz dursun. Ama arkada mesafe olsun biraz.
İyi mi?
Arkadaşlar şimdi size şöyle güzel bir 8 şov yapayım.
Tamam ben de var.
Bunu zamanında LFS'de Tofaş'ta çok yapıyorduk. Yalnız açıyı kaybettim ha.
Aga be.
<laughs>
Ver abi coşkuyu ver. Şuradan şöyle.
Bu arada cam kısmından rengini değiştirdiğiniz zaman farların cam rengi değişebiliyor.
Aynen öyle. Uf, oğlum çok iyi lan.
Benim araba kayıyor.
Artık Mert yerinde duramıyor benim bu kadar driftimden sonra.
<laughs> Aynen.
Ben şöyle durayım, siz de benim etrafımda dönün ya.
Araba diyor sal beni sal diye ben gitmek istiyorum sal diye.
Hadi.
Tamam Mert sen de geç. F11'i aldım sizi. Biraz mesafe bırakın aranızda, tam şey olsun.
Ben bir ayar yapmam lazım. Ben bir ayar yapmam lazım.
Okey. Abi adamın arabası fişek ya. Çok iyi ya. Yapıyorsun bu sporu Berkay.
Seviyoruz bu hayatı.
<laughs> Lan adam engel. <laughs> Mert çöpsün lan, yapamıyorsun bu sporu.
<laughs>
Arkadaşlar videonun burada sonuna gelelim.
Ne, bak araba durmuyor durmuyor araba durmuyor.
Beyler geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Rica ederim.
Adamın arabası şekil ya, bak yine bu arabayla bitirmek istiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Desteklemeyi de unutmayın. Modun linki Discord'da. Hadi bay bay.
Altın, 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 altın.